Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Bobby on beş kırk beş skin nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk önce bu arama kısmına cilt P için yazacaksınız. Sonra giriyorsunuz. Burada bu, bu uygulamaya giriyorsunuz. Sonra bunun yüklendikten sonra basıyorsunuz bunu arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar işte şuraya geliyorsunuz. Aramaya basıyorsunuz ilk önce. Mesela size ilk buradan başlatacak. Siz buraya basacaksınız. Sonra buraya yazacaksınız ki arkadaşlar bu Bobby on beş kırk beş yazacaksınız. Sonra araya basacaksınız. Sonra istediğiniz skin'e basacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan arkadaşlar dış görünüm paketine basacaksınız. Buraya bastıktan sonra bunun yüklenmesini bekleyeceksiniz. Bek bekliyor. Sonra arkadaşlar bu, bu yüklendi. Şimdi Minecraft'a girelim. Evet arkadaşlar, Minecraft'a giriyoruz. Girsin arkadaşlar, ben kaydı devam. Evet arkadaşlar, burada size bir şeyler falan verecek. Giriyorsunuz soyunma odasına arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Burada istediğinize basıyorsunuz. Mesela bunu kullan diyorsunuz arkadaşlar. Bunu kullan diyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. İşte böyle arkadaşlar <laughs> oluyor. Böyle oluyor. Burada da videonun sonuna geldik. Bay bay. Bu arada videodan önce şunu sö- söyleyeyim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin abone olunca Bobby on beş kırk beşin el hareketlerini göstereceğim. Bay.